Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Hogwarts Legacy bölüm bire başlıyoruz. Türkçe bir şekilde. Vallahi oyun için çok heyecanlıyım. Ee, arkadaşım Akif'le beraber ben oynayacağım. O bir yandan izleyecek. Hani yorumunu yapacak.
Dayı.
Evet, bir arkadaşlara bir ses ver, bir selam ver.
Selamun aleyküm. Hogwarts Legacy'den.
Bakalım arkadaşlar. Yeni bir kanalız. YouTube'da e, Twitch yayınları yapamıyoruz şu anda. Teknik aksaklıklar <laughs> yüzünden.
Teknik aksaklıktan da ekran kartım M X üç yüz otuz kayıt alırken donuyor.
İki tane. Evet arkadaşlar, Türkiye'de e, fakirliğin gözü kör olsun <laughs> diyoruz.
Alamıyoruz ki.
Vallahi alamıyoruz.
Para yok.
Vallahi arkadaşlar yani internetten dolayı da yayın açamıyoruz. Dedik bize ne yapalım? Video çekelim bari. İşte güncel olan, güncel bir seri olan Hogwarts Legacy'ye başlayalım dedik. Bölüm birle.
Umarım beğenirsiniz.
Aynen, Ramazan ayındayız. Mübarek Ramazan ayında. Böyle dedik ki milleti eğlendirelim, güldürelim. Dedik ki iki tane üniversite <laughs> mağduru genç. Dedik madem uzaktan bitirdik, üniversitede hiçbir bok öğrenemedik. <laughs> Ne yapalım, oturalım, video çekelim.
Yani
Amacımız tamamen eğlence. İz-, izleyenleri de eğlendirelim, güldürelim. Ye, oyunu oynayamayanlar, izleyemeyenler, yani başka kanaldan izleyip yine de izlemek isteyenler. Herkesi beklerim.
şimdiden bir kusurumuz olursa affola.
Aynen, şimdiden özür dileriz.
İlk videomuz.
İlk videomuz, heyecanlıyız.
İlkin günahı olmaz diye.
İlerleyen zamanlarda kamera isterseniz kamera da açarız. Hani sizin arzunuza göre.
İmkanlar doğrultusunda.
Ee, fazla da uzatmadan arkadaşlar Hogwarts Legacy'ye başlayalım. İyi seyirler diliyorum. İyi keyifler.
İyi eğlenceler.
Evet. İyi eğlenceler. Hogwarts Cadılık ve Büyücü, Büyücülük Okulu'nda beşinci sınıf öğrencisi olarak kabul edildiğinizi bildirmekten mutluluk duyuyoruz. beşinci sınıf öğrencisi olarak kabul olduk. Dönem bir Eylül'de başlıyor. Ön hazırlık malzemeleri sizin için toplandı ve kaleye yolculuğunuzda size eşlik edecek. Bildiğiniz gibi reşit olmayanların büyücülüğünün makul ölçüde kısıtlanması kararnamesi on yedi yaşın altındakinin okul dışında büyü kullanmasını yasaklamaktadır. Ancak içinde bulunduğunuz özel koşullar nedeniyle bakanlık dönem başı ziyafeti ve seçme töreni için Londra'dan kaleye kadar size eşlik etmeden önce Profesör Eleazar Fig'in büyü yapma becerinizi geliştirmenize yardımcı olmasına izin verme zeka-, e, nezaka-, nezaketini gösterdi. Saygılarımla Profesör Weasley, müdüre yardımcısı. Evet, Hogwarts, e, Büyücülük ve Cadılık Okulu'ndan böyle bir mektup arkadaşlar.
Kabul edildik. Okul yolunda bakalım başımıza neler gelecek.
Aynen, kabul edildik. Kabul mektubu yani aslında bir nevi. Şimdi ben biraz aynen karakter biraz kendime benzetmek istiyorum.
Hemen yüz tasarımıyla başlayalım.
Derken kadın <laughs> seçtik.
Hocam ya bunda şunun arasında kalıyorum da. Şu iyidir ya.
Güzeldir. Aynen o şekilde. Yüzümüzü oluşturalım.
Ben kendime benzetmek istiyorum birazcık.
Yandan profil güzelse her yerden güzel oluyor.
Ya kanka hangisi bana daha çok benziyor? <laughs> Çıkaramadım.
Bakayım.
Bu mu bu mu?
Diğeri.
Bu mu?
Evet.
Tamam hadi bu olsun. Cilt rengi e, benim bu ten.
Cilt rengi ideal sanki. Aynen senin tenin biraz daha beyaz. Ama
Aynen birazcık daha beyaz ya.
evet bu ideal.
Gözlükler aşırı küçük yani <laughs> gözlük takasım gelmiyor o yüzden.
Çok tuhaf oluyor gözlük.
Aynen geçiyorum. Saç. Şimdi arkadaşlar benim saç daha çok şöyle. O yüzden ben bunu yapmak istiyorum.
Aynen saçta zaten belli.
Saç rengi olarak siyah. Kara kaş kara gözüz. <laughs> Geçtim. Ben olarak benim de şurada bir benim var. Yani bir tane var ama yine de benlere iyi duruyor bence. Kalsın.
Yani buna kendimiz ben oluşturamadığımız için yapacak bir şey yok.
Allık sürüyor. Bu şey allık gibi. <laughs> Bu iyidir ya. Ha, yara izine gerek yok. Harry Potter değiliz abi. O yüzden geçiyorum. Göz rengi.
Göz rengi. Kara göz kara kaş diyerekten.
Göz rengi aslında kahverengi değil mi şu an?
Evet kahverengi olarak gözüküyor. Ya bu değil. Bu tam uzaylı gibi oldu böyle. Daha da koyulaştır göz rengini.
Mor yapacağım abi. <laughs> Ben büyücü değil miyim?
Pembe.
Siyah göz yok. Bu iyidir ya.
Aynen bu iyi güzel. Evet.
Kaş rengini de siyah yapıyorum.
Tabii ki de siyah kaş.
Arkadaşlar bu arada seriye ilk defa sizinle beraber başlıyoruz. Yani pek bir bilgimiz yok. Bakalım
Hatta
That was...
neler yaşayacağız.
hiç bilgimiz yok da diyebiliriz.
I am indeed a student, but I... A few cobwebs and some dust.
Aynen.
Nothing to be concerned about.
Ses tonu iyidir.
Yani ses kalınlığının da çok ince ya da çok kalın olmasına da gerek yok.
Orta iyi. Normal. İsim. Hocam Taha diye gireceğim. Hogwarts'a Taha diye giriyorum.
O Taha Emre diye.
Aynen öyle. Şimdi yurt.
Evet, Hogwarts'a giren Türk. Tabii ki de büyücü olalım bence.
Büyücü ya. Cadıya gerek yok. Bu çocukta cadı tipi yok yani. Büyücü abi.
Yani eğer cadı olursa zaten olmaz yani.
Yok.
Evet.
Ah, it appears we are almost ready to depart.
Başladık arkadaşlar.
It's a pity we didn't have a bit more time to spend on spellcasting.
Ultra ayarlarda oynuyoruz arkadaşlar. R T X üç bin
I presume
Ve Türkçe
doksanda bir
you've been
altyazılı şekilde.
laptop.
practicing the spells we worked on.
üç bin doksanda bir laptopta
I have, Professor.
Well, I'm quite sure I've never seen anyone take so quickly to a second-hand wand.
oynuyoruz.
You'll be a force to be reckoned with when you get your own.
Thank you, Professor Fig. I appreciate you working with me before the term begins.
Sanırım yola Profesör Fig'le birlikte çıkacağız.
Oh, <laughs> Eleazar!
George! Glad my rather cryptic description of our location did not thwart your finding us.
I've apparated to more vaguely defined destinations than this. Though I confess I may have miscalculated slightly on my first try.
Çok güzel yapmışlar ya.
Evet.
O, o Hogwarts böyle o büyücülük havasını çok güzel veriyor yani.
<laughs> Gave quite the fright to some theatregoers in the West End. <laughs>
It's been much too long. When I received your owl, I must
Karakterlerin
uh,
say I...
hareketleri, ses tonlaması,
Best not speak
Mi-
konuşma şekli.
here, Eleazar.
mimikler falan.
Evet, bayağı iyi olmuş yani.
Of course. Why don't we speak en route to Hogwarts? We have a start-of-term feast and a sorting ceremony to get to.
Wonderful idea, as long as your young charge here doesn't mind me tagging along.
Not at all, sir.
<laughs>
After you.
Ages since I've been to the castle. Would be good to see the old pile of rocks.
Abi.
Bu George abimiz bir keskin keskin baktı ama. Aa, çok güzel detay ya. Görünmüyordu ya bunlar. İsimlerini unuttum şu anda ama görünmüyorlardı.
Evet. Adam görünmez araba sürüyor.
Ee, arkadaşlar bu arada video önerileriniz varsa ya da videoda şunu yapın bunu yapın daha güzel olur, oyun önerisi ya da ne bileyim kameranızı sağa sola koyun, bir yere koyun falan.
Oyun önerisi ya da
Bu tarz önerilerinizi yorumlarda bekliyorum arkadaşlar. Tekrardan iyi seyirler. Warner Bros. Sunar.
ve
Yine bir mistik bir havayla başladı.
köprü üstünden güzel bir yolculukla devam ediyoruz.
Glad I caught you before you left for Scotland.
Just barely.
<laughs> And who is your travelling companion?
Bak dışarıdayken sesin böyle hani boğuk duyulmasını ve içeri girdiğinde böyle daha net duyulmasını falan
A new student.
New?
yapmışlar abi. O detayı bile
Yes, sir.
Evet.
yapmışlar yani.
I'm starting school
Evet, evet.
İnanılmaz bir şey.
as a fifth year.
How extraordinary.
It is indeed. None of the faculty has ever heard of anyone being admitted to Hogwarts so late.
Gerçekten bulunduğu ortama göre sesini yapmışlar yani.
Nor have I.
Of course, as the other fifth years will have been honing their magical skills for four years now, the headmaster asked if I could get our new student up to speed a bit before the term begins.
Abi beşinci sınıf direkt lak diye direkt giriyoruz beşinci sınıf olarak Hogwarts'a.
Hogwarts, ayağını denk al.
Well, you couldn't have asked for a better mentor. Professor Fig is not only an exceptional teacher, he's also a remarkably intuitive and gifted wizard.
Mister Osric is prone to flattery. I dare say it's one of the reasons he's risen so far at the Ministry. <laughs>
<laughs>
Have you seen this?
Evet.
Canlı gazete.
I have.
Ranrok ve Goblin isyanı ile ilgili bir haber.
Opinions differ as to how great a threat Ranrok really is.
Ranrok galiba belalı biri arkadaşlar.
Although I've yet to convince my colleagues at the Ministry, I believe
Yanlış görmediysem Goblin.
Evet, olabilir.
he is a significant threat.
Goblin.
And it was your wife, Eleazar, who alerted me to his activities months ago.
Miriam? How?
<sighs> She wrote to me about Ranrok before she died, wondering what the Ministry knew about his activities. Before I could respond, I received this. It was the last thing she
O ne öyle?
Profesör, Profesör Fig'in karısı ölmüş.
sent me, Eleazar. It came to me via her owl, but with no correspondence.
Ee, karısından kalan da şu anahtar var galiba.
I can only assume,
That she had to get rid of it quickly.
George'a bırakmış.
To keep it safe.
presumably from Ranrok. I cannot open it. Whatever magic protects this is powerful indeed.
It looks like goblin metal.
Açamıyormuş.
That symbol.
What's that glow?
Goblin metaline benziyor.
I don't see a glow.
Evet, Taha Emre yine bir par- parıltı gördü.
Nor do I.
<laughs> Hocam fısıltılar duyuyoruz biz.
Büyülü çocuk. Büyülü çocuk her yerden belli.
Merlin's beard!
Aa evet, bir
How did you...
Wait!
anahtar mı bu?
We do not know.
Abo.
Ejderhalar saldırdı.
Hang on!
Hocam, hocam çok güzel modellemişler.
Hocam ejderhaya bak ya. Taha korktu.
Bak bu detay çok güzel. Bu detayı izleyenler bilir, filmi izleyenler bilir. O siyah isimlerini hatırlamıyorum. Siyah at diyeceğim. Ee, birinin ölümünü gördükten sonra o siyah atlar görünüyordu. Yani bir acı yaşadıktan sonra ve bir ölüm gören insanlar ancak o siyah atları görebiliyorlardı.
The key!
Hatta Harry de görebiliyordu. Annesinin ölümünü gördüğü için. Mesela onu bile oyunda işlemişler.
Give me your hand!
Bu detayı söylemeden geçemeyeceğim.
İnce detaylar güzeldir ya.
Çok ince detay yani Harry Potter izleyenler büyük ihtimal anlamıştır zaten orayı.
Seviyoruz böyle detayları.
Ben de demeden geçemedim.
Kral.
Are you all right? You're hurt.
Cisimlendik.
Perhaps a bit.
Take this. It's Wiggenweld potion.
Bakalım nereye düştü?
That stuff will right you in a second.
Ah ve gerçek hayatta da şöyle iyileştiren bir iksir yok mu?
Ah be usta. Kalp yarasını da iyileştiren bir iksir yok mu?
What happened?
Oh, George, I can't believe it.
Buraya editliyoruz.
Öyle bir fikir olsaydı.
Dın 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 dın.
What the hell got into that damn thing? Attacking a carriage mid-air? A typical dragon would never.
Professor? Sir, where are we?
Hocam bir yere cisimlendik ama nereye cisimlendiğimizi de bilmiyorum.
I'm not sure. But that key you discovered was clearly a portkey.
Mağaradasın sanki. Yukarı doğru bakabiliyor musun?
Portkey.
Bölge olarak neresi?
An item enchanted to bring whoever touches it to a specific place.
Hmm, bir anahtarmış yani aslında. Dokunduğu da oraya götürüyormuş.
I'm feeling better, sir, if you'd like to look around a bit.
Öyle anladım.
I would. But stay close. We've no idea who created this portkey.
Hay hay hocam.
Senin
Evet
Or why.
dışında ben yakınında durmam mı yani?
arkadaşlar, R T X'in özelliğini görüyorsunuz. R T X'in özelliğini.
Uçurum gibi bir yerdeyiz sanırım diyecektim. Evet, uçurumda kenarındayız şu anda.
How far did that portkey take us?
Farther from London than the carriage travelled. We're somewhere in the Scottish Highlands.
Sir, those ruins, do you think...
The portkey was meant to lead us there? I do. This has not been the day either of us expected. But Miriam sent that portkey to George
Yani kimse beklemez.
Yani Hogwarts'a giden yolculukta kendini bir uçurumun kenarında bulacağını pek sanmıyorum.
for a reason. And I believe that she, and now George, died in pursuit of whatever it was meant to lead to.
Hocam okula gidiyorduk sakin sakin.
Benim ne işim var bu uçurumun kenarında?
If you're sure you're all right and wouldn't mind indulging me, I'd like to have a look around.
Absolutely, sir.
Good. Let's see if we can find a path, however faded it may be.
Bakalım bir yol bulabilecek miyiz? Sıkıntı yaşamadık zaten uçurumda.
Aynen.
Mind your step.
Tamam hocam. Adımıma dikkat edeceğim.
Where do you suppose your wife got the portkey that brought us here?
Profesör Fig'i takip et. Görevimiz.
A good question.
İskoç dağlık bölgesiymiş burası arkadaşlar.
Miriam spent years searching for evidence of a long-forgotten form of ancient magic.
Ancient magic.
Yes, a powerful magic wielded by a rare few that
Ama oyunun yapısı falan bayağı güzel, hoşuma gitti açıkçası.
Aa, çok tatlı yapmışlar.
seems to have been lost to time.
Gönül ister tabii herkese dört K çözünürlükte sunmak ama şimdilik imkanlarımız bunu gerektiriyor.
Hogwarts Castle was built by, and is itself a stronghold of that ancient magic.
Buna şükür diyelim. Yine de R T X'te
I don't know
En azından yayını
R T X'i
where she came into possession of the
izleyebiliyoruz.
R T X'i gösterebiliyoruz en azından.
portkey, but I am certain it was to do with that search. Ah, there's the path down below.
Elimizden geldiği kadar videoyu da en, e, al yapabildiğimiz en yüksek çözünürlükte yayınlamaya çalışacağız.
This way.
Aynen.
But, sir, why was your wife searching for evidence of lost magic?
Miriam wanted to understand why such powerful magic disappeared from the wizarding world. Spoke of the good it could do. But magic is no different than any power. What really matters is the one who wields it.
Hadi profesör. Nerede kaldın? Çok yavaşsın.
Hocam
Is that ice?
bu
It's not cold enough here.
It appears to be a sort of enchantment. Someone wanted to block this path. Let's see some of that wand work you were practicing.
Demek ki bir şey saklıyorlar ki kapatmak istediler.
Focus on the center.
Evet.
Bir temel saldırı gerçekleşmek için sol klik.
Nasıl?
Hop. Harika.
Güzel bir parçalanmadan sonra evet, yolu açtık.
Excellent!
İlk büyümüzü de yaptık.
Aynen. Hop. Mükemmel bir kayış.
That was a bit rougher than I'd expected.
Hop. Hocam sabaha kadar bunu yapabiliriz.
Your wand work's improving with every cast.
Çok eğlenceli.
Thank you, sir.
<laughs> Bunu da her zaman yapabilirim.
Evet.
<laughs>
Ah, up there.
Ay köprü mü o? Evet. Yıkılmış. Duvara mı tırmanacaksınız? Ne yapacaksınız? Aa, koşup kayaya tekme atıp deneyelim.
Hocam çok tatlı yapmışlar detayları ya.
We're close now. It's just ahead.
Evet. Profesör biliyor bu, yapıyor mu sporu be?
Yapıyorlar bu sporu ya.
Evet, bir köprü daha yıkılmış. Hemen bir büyü yapıp şu
Steady yourself!
Hocam ben sakinim.
köprüyü düzelt de geçelim ya.
Siz de sakin olursanız her şey güzel olacak.
Reparo!
Reparo. Amanın amanın.
Profesör, madem böyle yeteneklerin vardı niye söylemiyorsun?
Hocam. Yaşlı kurt be, yemin ediyorum. Dalga detaylarına bakın arkadaşlar. Neyse oyunu daha fazla övmeyeceğim.
Almost there.
Oyunu daha fazla övmek istemiyorum, yeter.
Kesinlikle sponsorluk almadık.
Kesinlikle <laughs> sponsorluk yok. Tamamen eğlence. Ho.
Ama sponsorluk gelirse de hayır demeyiz yani.
Yani tabii ki de. Bizi beğenmezler emmoğlu.
Why would someone have built this here?
I suspect they valued their privacy.
<laughs> Bizi beğenmezler emmoğlu.
That portkey led us here for a reason. Let's have a look around for anything that seems out of place.
Etrafa bakalım, uygunsuz bir şey var mı Taha?
Hemen bakıyorum hocam. Ben büyücüyüm artık. Hocam şuradan bir yol gidiyor galiba. Şu ne?
Professor, this statue...
This may have been his home.
Hmm. Büyücünün evi olabilir.
That enchanted crystallized stone again. But what could it be blocking?
Neyi engelliyor olabilir?
What's this? Professor Fig!
Evet, yine bu arada anahtarın üstündekiyle aynı simgede.
Hocam fısıltılar. Anasını satayım. Allah belanı versin. Öyle bir geliş mi var la?
How odd.
Oğlum
Why would someone have
Jump,
korktum, içinden bir şey geç gelecek sandım lan.
conjured that enchanted stone here?
<laughs> Allah'ım
And how is there a
jump yani
ya.
room behind it?
Hogwarts Legacy'de de jumpscare yemezsin herhalde.
What room?
Profesör hocam yapma bak böyle şeyler.
I don't see anything.
There's that glow again, like the glow on the portkey container.
Profesör bize jumpscare at.
What in Merlin's name?
Merlin's name. Hop.
Godric's heart.
Where
Işınlandık hocam.
Hmm, çok güzel
are we?
I don't believe it.
ışınlandı bu arada.
Harika.
Aha yürü. Goblin'i uyandır.
Hello?
Ne horluyor be.
Goblin bankacı. Sir.
Goblin kalk.
It can't be. Uh, just a moment. <laughs> Oh. <clears throat> uh, where are we here? <laughs> Welcome to Gringotts Wizarding Bank. Vault number twelve, I presume.
<clears throat> Precisely.
The key?
Hmm?
Your wife's portkey.
Oh, yes, of course.
Karının anahtarı mı?
Korunan kasa.
This way, then.
Bakalım nasıl bir gizem var.
Stay close.
O kasadan ne çıkacak? Profesör Fig'in ölen karısı bizi niye oraya göndermek istedi? Merak ediyorum.
After you.
Trenle güzel bir yolculuk yapacağız. Bakalım nereye gideceğiz? Derinliklere doğru.
Uh, keep your hands inside the cart if you don't wish to lose them. <laughs>
Goblin de at arabası sürer gibi binmiş bu trene.
Harbi ya.
Artık tren midir nedir?
How many vaults are there in Gringotts?
Hundreds. In fact, you'll see quite a few on our way to vault number twelve.
Gringotts'ta kaç tane kasa var?
As we speak, we're just beneath the main lobby. The vaults you see now are the newest.
Bu en baştaki kasalar yeni kasalar.
Are private entrances to the bank common at Gringotts?
Evet. Eskileri gittikçe eskiden
They are most uncommon. Only one with great wealth or power, or both, could have arranged for such a service.
You'll want to take a breath.
<laughs>
A what?
Abi çok iyi.
That waterfall washes away all enchantments.
Evet.
It's a security measure.
Aa, güvenlik önlemiymiş. Bütün büyüleri temizliyormuş.
Experienced the thief's downfall before, have you?
Büyüleri temizleyen şelale.
Heard of it?
Ya mesela kılık değiştirme büyüsü var ya.
These are the lower vaults that we're passing now.
How deep are we going?
Ya mantıklı.
İksiri daha doğrusu.
Vault number twelve was commissioned shortly after Gringotts was founded over four centuries ago.
Sonuçta Goblin olarak bu kasaya gizlice girmeye çalışabilirler.
It resides in the deepest part of the bank. Settle in. We've quite a distance to go.
Evet. Bir görevli goblin daha.
Vault number?
Vault twelve. Momentous day. <laughs>
Hmm. On your way.
Professor, the armband that guard was wearing was glowing.
Hmm? Like the glow you saw on the portkey container?
Hmm.
No, darker. I saw that same glow on the dragon's collar.
Aha Emre'nin gözünde yine hiçbir şey
Yeah, what was that?
We were just wondering about that goblin back there.
kaçmıyor ya.
He watches over the oldest section of the bank. Rare anyone goes there anymore. Here we are.
İşte geldik.
Evet arkadaşlar. Ee, bakalım on iki numaralı, numaralı kasanın içinde bizi ne
When was the last time this vault was accessed?
A goblin has been stationed at my desk for hundreds of years.
bekliyor? Ee, üç, ikinci bölümde göreceğiz arkadaşlar.
In that time,
Burada bitirelim
İkinci bölümde
no one has visited Vault twelve.
arkadaşlar bölümü. Evet.
ikinci bölümde görüşmek üzere diyerekten
İkinci bölümde buradan devam edeceğiz arkadaşlar. Bakalım bu gizem ne? Ee, Profesör Fig'in karısı neden bizim buraya gelmemizi istedi? Ee, aynı zamanda on iki numaralı kasanın içinde ne var? Bunların hepsini ilerleyen bölümlerde ve ikinci bölümde göreceğiz arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Ee, abone olmanızı umarım beğenmişsinizdir.
umarım beğenmişsinizdir.
Abone olmanızı, like atmanızı, paylaşmanızı, desteklerinizi bekliyoruz arkadaşlar. Diyorum bak tekrar diyorum yani tamamen eğlence için yapıyoruz arkadaşlar bunu. Hiç başka bir amacımız yok yani.
Yani bir kusurumuz olursa affola.
Aynen aynen.
Tekrar.
Amacımız biraz gülmek. Bu acı zamanlarda biliyorsunuz çok kısa bir zaman önce depremler oldu. Çok insan vefat etti maalesef.
Evet, maalesef.
Biz de elimizden geldiği kadar tabii orada imkanlarımızdan yolladık, seferber olduk.
Ee, aynen biraz da olsun
Olay yerine gidemesek de.
hem yardımlarımızı yaptık hem de biraz da insanların yüzünü güldürelim dedik bu videolarla. <laughs> Ee, deneyimleyemeyen, oyunu oynayamayan arkadaşlar, merak eden arkadaşlar da izlesin, öğrensin, ee, oynamış gibi olsunlar diye biz de bu videoları çekmeye karar verdik. Bu videolar çoğalacak arkadaşlar. Ee, desteklerinizle beraber. Ee, başka oyun serilerini de düşünüyoruz. Hatta C S yayınları da yapmayı düşünüyoruz.
Evet.
C S G O
Eğer yayınlarını da güzel bir şekilde ayarlayabilirsek C S G O yayınları da yapacağız.
İnşallah bakalım.
Aynı şekilde C S G O videoları da gelecek.
Yani Red Dead Redemption ikiyi ben bitirdim. Kısa bir zaman önce bitirdim ama istek olursa, eğer bizi beğendiyseniz, e, anlatımımızı, oynamamızı sizin için tekrar çekeriz arkadaşlar. Hiç sorun değil. Bu kadar.
Evet, başka istediğiniz oyunlar varsa da yorumlarda da belirtebilirsiniz. Her türlü oyunlara açığız.
Aynen. Görüşmek üzere arkadaşlar. İzlediğiniz için tekrar teşekkürler.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.